Fazla pişir.
Yani şey, dünya mutfağı
Ben de iyi pişmiş severim. Ben de çok
Bir bakın.
değil genelde, evet.
Tabağımda kan görmek istemem.
Hiç pişmemiş yani. Hani ben hiçbir zaman kanlı eti tercih etmiyorum.
Peki ben onu hemen alayım. Hemen onu alayım. Biz siz de kesin. Ama
Çünkü ben sağlık açısından çok da doğru bulmuyorum işin aslı. Hiç şaşırmayın Osman Bey, şaşılacak hiçbir şey yok. Hiç şaşırmayın.
peki alayım ben. Hemen ısıtayım getireyim size.
Yurt dışında yok, pardon, müsaade ederseniz konumuzu bitirelim.
Peki.
Lütfen siz de oturun, yemeğinizi yiyin. Çok önemi yok, ben diğer etimi yerim. Hani o pişmemiş evet ama diğerine bakacağım.
Ben de böyle kanı
Yurt dışında genelde eti kanlı yerler. Dana rostolar vardır, danalar, bunlar çok kalın olduğu için içleri çok pişmez.
veya büyük steakler vardır.
Kestiklerinde, evet aynen, kestiklerinde orta kısımları biraz böyle kanlı olur. Ama ben hiçbir zaman o etleri tercih etmedim.
Yani burada misafir umduğunu değil bulduğunu yer mantığı vardır. Alakart restoranda tabii ki az pişmiş, çok pişmiş, orta pişmiş, full kıtır, full kanlı hepsi gelir. Ama alakart değil, buranın belli bir standardı var. Herkese aynı şekilde değerlendirerek bu hazırlanır. Bizim de davetlerde gördüğümüz, yaşadığımız budur. Ben size ara sıcaklarımı sıcak vermek istiyordum. 2 dakikada hemen onları da hazırlayayım, geliyorum.
Ayçiçek yağı mı?
Yok, zeytinyağı.
Zeytinyağı istemiyorum.
O zaman seçeneklerimiz bu kadar.
Tamam, beyefendiden isteyeceğim. Çünkü ben yeşil salatanın içine hiçbir zaman zeytinyağı yakıştırmıyorum.
Siz efendim ne arzu edersiniz?
Öyle mi?
Yeşil salatanın içine
Zeytinyağlı bilirim. Ama ben o.
Lütfen, lütfen.
ayçiçek yağı seviyorum.
Rica ederim.
Yine de teşekkür ederim Alp'cim. Çok naziksin.
Rica ederim.
Çok nazik.
Zayıflayacağız ama zaten. Bence şekerli salata değil mi?
Bence yenmez.
Ay sen bayağı bayağı bugün.
Buyurun. Ha, bir de ben bir dakika peçeteni versene.
Şunu yer misin? Bunu mu?
Ha, sen onu ne yapacaksın, boş ver. Lütfen.
Vay. <laughs>
Lütfen Arzu Hanım.
Alp Bey'in garsonluk yapması hoş bir şeydi. Çünkü Osman abi masada olmadığı için servis yapabilecek biri yoktu ve bunu Alp üstlendi. Aslında güzel oldu.
Benim etim hiç pişmemiş.
İşte dünya mutfağında olunca bu böyle pişiyor ama sizinkinin biraz daha.
Normal şartlarda tabii ki misafir bulduğunu değil, umduğunu değil, tabii ki bulduğunu yer. Fakat insanlar yarışmada olduğumuzu unutuyorlar galiba. Yani biz evimizde sıradan bir günde bir davet, bir yemek vermiyoruz ki.
Sürprizlere doymayan ev sahibinden kişiye özel frambuazlı Osman'ın spesiyali.
Şimdi burada kişiye özel seçkinin spesiyelimiz frambuazlı, bu sizin.
Osman Bey'in spesiyeli.
Kişiye özel.
Teşekkürler.
<laughs> Böyle bir şey tahmin etmiştim.
Şimdi bu da sizin efendim.
<laughs> Çok güzel.
A,
Orada salatalarımızı alayım.
O, O, O kim ayol?
<laughs> O bendim galiba. Alp Okan ya.
A.
Hayır, Arzu Osman.
<laughs>
Yok, ne münasebet, niye Arzu Osman olsun ki yani? <laughs>
Ama kalp yok etrafta. Sadece Arzu Osman.
Sunum olarak da hep gülen yüzler vardı. <laughs> O da güzeldi bence.
Bülbülüm gelse dile, söyleme.
Sesini duyun hele. Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile. Çile bülbülüm, Allah! Çile bülbülüm, çile. Arkadaşlar şimdi doğum günüm bugün benim. 51. yaşımı sizlerle kutluyorum. Hemen böyle doğum günü pastamı kesmek istiyorum.
Önce üflemeyin mi? Üfleyin önce.
Peki.
Önce bir dilek
Karşılaştım. Söyledim, tekrar söylemek istiyorum. İşini yarıştırdı Osman Bey. Maalesef yemekler olmadı. O yüzden puanım 5.
Bu haftanın 3. yarışmacısı Arzu Arman. Sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz Arzu Hanım?
Merhaba, ben Arzu Arman. 33 yaşındayım. İstanbul doğumluyum ama aslen Malatyalıyım. Sanatçıyım. 15 yıldır müzikle iç içe yaşıyorum.
Peki Yemekteyiz'e katılmak nereden aklınıza geldi Arzu Hanım?
Sosyal ortamda arkadaşlarımla konuşurken işte bu yemek şöyle olur, bu böyle olur dediğimde bana hep şey derlerdi. Hadi canım sen mi yapıyorsun? Evet ben yapıyorum dediğimde bunu ispatlamam gerekiyordu. YEMEKTEYİZ'e de bu sebeple katıldım. Şimdi beni çok yakından görecek ve takdir edeceksiniz. Siz de bileceksiniz ne kadar güzel yemek yaptığımı.
Bu arada duyduğumuza göre hayvanlara da çok düşkünmüşsünüz Arzu Hanım.
Hayvanları çok seviyorum. Sosyal anlamda ilgileniyorum. Barınaklara gidiyorum. Elimde. Burası benim salonum. Kitap okumayı çok seviyorum. Kitap da yazmaya başladım.
Siyah beyaz salonunuzun baş köşesinde de bir plaket görüyoruz. Nereden verildi acaba size?
Bursa Emniyet Müdürlüğü tarafından bana verildi. 162. yıl anısınaydı. Çok keyif almıştım.
Duvarlarınızın dokusu da çok ilginçmiş doğrusu.
Evde taşı çok seviyorum ben. Özellikle taş duvarlar yaptırdım. Çünkü görsel olarak bence çok güzel.
Gerçekten de çok hoş dekore etmişsiniz salonunuzu. Zeminden duvarlara kadar her şey birbiriyle uyum içerisinde. Bu arada dikkatimizi çekti de evinizin neredeyse her köşesinde tüller var Arzu Hanım.
Bu tüyler de bilmiyorum bir inanış var ama ben inanıyorum. Bu tüylerin olduğu yerlerde melekler çok olurmuş.
Her geçen gün yenilenen çehresiyle sakinlerine güzel bir yaşam vaat eden Anadolu yakasının en güzide semtlerinden Sancaktepe'deyiz. Bu haftanın 3. yarışmacısı Arzu Hanım'ı sabahın erken saatlerinde kuaförde yakalıyoruz. Hu hu Arzu Hanım, biz geldik.
Aa, burada da yakaladınız beni. Çok geç kaldım o zaman koşa koşa hemen alışverişimi yapmaya gidiyorum.
Güzelliğine güzellik katan Arzu Hanım alışverişe gitmek için yollara düşerken gelin biz de günün menüsünde ne var ne yok bir göz atalım. Bu akşamın başlangıcında Arzu Hanım misafirlerine adını İstanbul'un en eski semtlerinden birinden alan Süleymaniye çorbası, leziz ve iddialı tercih, zeytinyağlı kereviz, kış sofralarının gözdesi zeytinyağlı Brüksel lahanası, iştah açıcı narlı kaşık salata ve vitamin deposu bulgurlu maydanoz salatası ikram edecek. Hemen ardından ana yemekte konuklar Osmanlı mutfağından esintiler taşıyan eşsiz buluşma nohutlu pilav yatağında erikli etle ağırlanacak. Akşamın son servisinde ise Arzu Hanım misafirlerine ağır bir akşam yemeğinin üstüne ilaç gibi gelecek portakalda irmik helvası sunacak. Evet, nereden başlıyor Arzu Hanım?
Sebzelerden başlayacağım ilk önce ama ben bunları ilk önce almak istiyorum. Gördüm, bunlara bayıldım. Erkekler ve kızlar.
Çim adamları arabasına atıp iki demet maydanozu elleriyle seçen yarışmacımız alışverişine portakalla devam etmek istiyor. Peki alacağınız portakalların bir özelliği olacak mı Arzu Hanım?
Çok iri iri olması gerekiyor çünkü bunların içlerini dolduracağım. O sebeple bunlar çok küçük olacak benim için ama
Portakallar küçükse siz de greyfurtla yapın.
Greyfurt olmaz. Olur mu hiç?
İlahi Arzu Hanım, biz de şaka yapmıştık zaten. Neyse, siz tezgahtaki en büyük portakalları seçerek aşarsınız bu krizi. Bu arada neden öyle bir oraya bir buraya koşturuyorsunuz? Heyecan bastı galiba.
Ne oldu, ben heyecanlandım ya.
Derin bir nefes alıp sebze alışverişine devam eden yarışmacımız salkım domatesleri dolduruyor torbasına. Peki içeri domateslerle ne yapacaksınız acaba?
Brüksel'de bunları içine çiğ çiğ atmayı planlıyorum.
Çeri domateslerinizi sağ salim seçtiniz ama arpacık soğanlarla ilgili küçük bir sorun var Arzu Hanım.
Kalmadı mı? Tanrım, kalmamış. İnşallah evde vardır.
İnşallah vardır. Peki sizce bugün konuklarınız doyacaklar mı?
Eve onlara paket bile göndereceğim. <laughs>
Esprili yarışmacımız sebze reyonuyla vedalaşıp düşüyor yollara. Bu akşamın başlangıç menüsü muhteşem lezzetini damaklarda bırakacak Süleymaniye çorbası, adını hafızalara kazıyacak zeytinyağlı kereviz, mini minnacık lezzet bombası zeytinyağlı Brüksel lahanası, kendine has aromasıyla unutulmayacak narlı kaşık salata ve sağlığına düşkün olanların tercihi bulgurlu maydanoz salatası.
Süleymaniye çorbası benim pek bildiğim bir çorba değil. Neli olduğunu tam olarak bilmiyorum ama umarım güzeldir.
Zeytinyağlı kereviz güzel, severim. Ekşisini de ayarlayabilirse çok da güzel olur. Zeytinyağlı Brüksel lahanası, bu da çok keyifli. Çünkü sebzelere ben bayılıyorum.
Olmazsa olmazlarımdır. O da çok iyi.
Narlı kaşık salatası benim en uzun zamanı kaşık salatasının üzeri cevizle süslenmişi bir benzeri biliyorsunuz, nar ekşili olarak geliyor sofraya gavurdağ salatası. İlk gece benim menümde vardı, daha küçük doğranması gerekir demişti ama benim bütün zamanımı neredeyse onları küçük doğrayacağım diye salata almıştı. Bakalım benimkinden daha küçük olabilecek mi? Keşke santimetreyle ölçüsünü alsaydık, karşılaştırdık. Sizinki mi küçük, benimki mi küçük diye.
Bulgurlu maydanoz. Doğu Anadolu'ya gittiğim zaman değişik bir tat olarak önüme konmuştu. Çok ince maydanozlar kıyılıp, bulgur haşlanıp işte kırmızı biber, salça, kurutulmuş domates falan içine eklenip birkaç kere önüme konmuştu. Ya ama uzun zamandır yememiştim. Yani benim için değişik bir tat olabilir.
Şimdi ne almak istiyorsunuz Arzu Hanım?
İrmik almak istiyorum ben. Ekmeklerimi almak istiyorum. Fıstık almak istiyorum. <laughs> Hepsini almak istiyorum ben.
Marketteki minikleri öpücük dağıtarak koşturan Arzu Hanım, şekerini ve irmiğini alıp baharat reyonunda kısa bir mola veriyor. Dolmalık fıstığınız da tamam olduğuna göre sıra ekmeklerde. Hangilerinden alacaksınız acaba?
Normal ekmek, kepek ekmeği istiyorum. Aslında bir de çavdar düşünüyorum. Ama böyle bu şekilde istemiyorum ekmekleri. Normal ekmek olarak.
Kepekle normal var da çavdarı biz de göremiyoruz Arzu Hanım.
Tamam, bir kepek bir normal alalım. Yeterli. Çavdar yemeyelim bugün de.
Zaten o kadar yemek varken ekmek de çok yenmez herhalde.
Yo, ya zannetmiyorum çok ekmek yenileceğini ama biraz yarışmacılar beni ürkütüyor. Çünkü Osman Bey gerçekten biraz hırslı buluyorum kendisini. Dün de söylediğim gibi bence işini yarıştırdı. Keşke yemeklerini yarıştırmış olsaydı. Benden de işinde ciddi puanımı verdim. Çünkü masa kurumu çok iyiydi. Sofra çok güzeldi. Ben çok beğendim. Dolayısıyla hak ettiği puanı da verdiğimi düşünüyorum.
Bu arada fark ettik ki sizin alışveriş listeniz yok. Neden gerek görmediğinizi öğrenebilir miyiz acaba?
Yemeklerimin ne yapacağımı bildiğim için içine ne koyacağımı da biliyorum. Hani çok böyle kalem kağıt çetele tutarak falan <laughs> yazmak çok güzel güzel gelmedi bana.
Zaten akıllıyım diyorsunuz.
Ben zeki kadınım, ben yaparım, ben başardım.
Bu akşamın ana yemek menüsü bakliyat, et ve meyveyi bir araya getiren mucizevi ziyafet, nohutlu pilav yatağında erikli et.
Şimdi ana yemekte nohutlu pilav yatağında erikli et. Şimdi nohutlu pilav yatağı güzel, severim. Kıvamında tutturursa 10 numara. Erikli et de et mürdüm eriği, kuru mürdüm eriğini soteleyecek etle birlikte üzerine de sunacak. Bu tabii bunların lezzetini falan ayarlayabilirse, pişme süresini bakalım istediğimiz gibi olabilirse bu da güzel bir ana yemek olmuş.
Nohutlu pilav yatağında erikli et. Nohutlu pilav tamam, et de tamam ama erikli et, erik ne alaka anlamadım.
Sorması ayıp, neden köpek mamalarının bulunduğu reyonda durdunuz Arzu Hanım?
Ama şimdi herkes yer, biri yer, biri bakar olur mu hiç? Benim oğluşumu almayayım mı bir tane şundan? Alamıyorum çünkü yok. Alıyorum çünkü var.
Aa, ikisi de yok.
Oğluşunuzu düşünmemişler, hep kedi maması koymuşlar reyona.
Yani hepsi kedi. Kediyi seviyor bunlar. Kediyi seviyorlar. <laughs>
Nihayet oğluşunuzun en sevdiği mamayı buldunuz ve köpek maması alan ilk yarışmacı olarak Yemekteyiz tarihine geçtiniz Arzu Hanım.
Ya neden kimse almıyor mu? Kimsenin köpeği yok mu?
Bu akşamın tatlı menüsü şık sunumuyla göz dolduracak geleneksel lezzet portakallı irmik helvası.
Portakalda irmik helvası menüyü tamamlayıcı bir tatlı. Türk mutfağı, Osmanlı mutfağı ağırlıklı hazırlanmış bir menüde irmik helvası ideal olmuş. Onu da tadında bekliyoruz.
Portakalda irmik helvası genellikle servis edileceği şekilde isim konuluyor. Galiba portakalın içini boşaltıp helvayı içine yerleştirmeyi düşünüyor. Ben ona biraz çok karşıyım. Servis yapacakları şekilde değil de yemeklerin içerindeki içerikler konusunda yemek isimleri konması daha tercih ediyorum.
Marketin içinde koştuğu sirke arayan yarışmacımız nihayet ulaşıyor hedefine. Oo maşallah Arzu Hanım, en büyük boy sirkeyi aldınız. Çok seviyorsunuz galiba.
Evet, yani sirke benim için su gibi.
Sirke su gibi mi sizin için?
Su gibi, evet, su niyetine <laughs> kullanıyorum. Sebzelerimi sirkeyle yıkıyorum. Acaba hiç araştırmadım da meyvelerde de olabilir miymiş?
Bize sorarsanız meyvelerde olmaz.
Peki. Hemen alışverişim bitti benim. Gitmem lazım. Yemeklerimi yapmam lazım. Yemekten sonra zaman kalırsa yemeklerimi pişirdikten sonra tekrar bir kuaför istiyorum.
Kuaföre gitmenin hayallerini kuran bakımlı yarışmacımız aldıklarını kasadan geçirdikten sonra ayrılıyor marketinden.
Evet, market alışverişimi bitirdim. Şimdi koşa koşa kasabıma gidiyorum. Etimi alacağım.
Arabasını atladığı gibi yollara düşen Arzu Hanım alışverişinin ikinci durağı olan kasabına geliyor. Evet, nasıl bir et alacaksınız acaba?
Kuzu kol. Ama mümkün olunca yağını azaltacağız. Kemiğini çıkartacağız.
Kuzu kolunuz oldukça heybetli duruyor doğrusu. Peki nasıl pişirmeyi düşünüyorsunuz bu eti?
Onu önce haşlayacağım. Sonra yağda kızartacağım eriklerle beraber.
Kasabınız etin yağlarını ayırmak için canla başla çalışıyor doğrusu. Peki etin kemiklerini de kullanacak mısınız Arzu Hanım?
Haşlayacağım ve suyunu çorbamda kullanacağım. O yüzden kemikler lazım. Devamlı kemik kullanırım ben.
Bakıyoruz etler hazırlanırken siz de çayınızı yudumluyorsunuz Arzu Hanım. Ne diyelim, afiyet olsun. Bu arada etleriniz de hazır galiba.
Çayımı içtim, alışverişimi yaptım. Şimdi yemeklerimi yapıp Türk kahvemi içeceğim.
Etlerini kaptığı gibi yollara düşen yarışmacımız kısa bir yolculuğun sonunda ulaşıyor evine.
Sonunda alışverişim bitti. Hemen üstümü değiştiriyorum ve yemeklerimi yapmaya başlıyorum.
Sábado na balada. Üzerini değiştirir değiştirmez kucağında oğluyla mutfağına hızlı bir giriş yapıyor Arzu Hanım.
Sizinle tanıştırmak istedim çünkü biraz hırçın, devamlı havlıyor. İnşallah susacak. Bütün yemeklerimiz inşallah çok güzel olacak. Lipi gönderelim. Sen gel al lipi.
Lifte vedalaştıktan sonra ellerini güzelce yıkayan yarışmacımız koyuluyor işe.